Arkadaşlar, size orbeezleri boy boy göstermeye karar verdik.
Merhaba. Merhaba.
Boy boy büyüttük onları. Durun, en küçükten başlayalım, tamam mı?
Tamam.
Bekleyin, en küçükten başlayalım.
Ben bunu almasam.
Tamam, bir dakika bekle. Bekle, hayır Kuzey. Hayır Kuzey. En küçükten başlayacağız, bekle. Dök bakalım, en küçüğünü görelim.
Biraz bana versene. Biraz bana.
Hayır hayır, bütün tabağı. İşte orbizlerimizin en küçükleri.
Benimki ne?
Şimdi sen de bu kepçeyi al.
Alıyorum.
Bir büyüğünü al. Tabağa dök. Şuradan al.
Bunu.
Şuradan alır mısın oğlum? Tabağına dök. Şu tabağa dök, şu tabağa.
Ha, bu.
O tabağa dök anneciğim. Heh. Doldur doldur biraz daha. Buradan doldur biraz daha anneciğim.
Bunu.
Doldur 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 görelim.
Dökelim mi?
Oraya dök. Boy boy orbeezleri gösteriyoruz. Büyüttük hepsini.
Bundan sonra
Tamam. Şimdi
büyük olsun.
Masal alsın. Masal. Kepçeyi ver Masal'a. Bir büyük boyunu gösteriyoruz.
Ha, sonra ben oldum.
Aa, çok doldurdun. Her yere dağıldı.
Sonra ben.
Tamam. Biraz daha doldur anneciğim tabağına. Heh.
Sonra bundan.
Görelim. Şimdi en büyüğünde Kuzey doldursun.
Anne.
Doldur bakalım. Bunu al Kuzeyciğim. Hayır hayır, küçüğünü değil. En büyüğünü alacaksın.
Ha, bunu elimize koyabiliriz.
Yok, kepçeyle koy, daha rahat olur. En büyük orbizlerimiz. Ah, zıplıyorlar bunlar. Su maymunları zıplamayın. Yavaş koy, tamam mı? Zıplıyor hepsi. Şimdi hepsine bakacaksın tek tek. Biraz daha doldur oğlum.
Hayır, ben kendim Burada küçük
Biraz daha doldur.
Kendim dolu.
kalmış.
Tam bir şey olmaz. Yavaş. Hepsi zıplıyor.
Allah.
<laughs>
Bir kaşık daha doldurayım.
Bir kaşık daha mı dolduracaksın? Doldur bakalım. Aa, çok yaramaz bu orbizler.
Zıplamayacak.
Tamam mı? Bakalım mı şimdi artık?
Ay, ay, ay. Evet.
Şimdi bakalım, durun. En küçüğünü görelim Masal. En küçük orbizlerimiz. Çok küçükler, daha suya hiç girmemişler. Sonra bir büyüğüne bakıyoruz. Bunlar biraz büyümüş.
Evet.
Yumuşacıklar, yumuşamaya başlamışlar. Sonra bir büyüğüne daha bakalım. Bunlar suyun içinde biraz daha büyümüşler. Bunlar da en büyük su maymunlarımız. Ne kadar büyümüşler, bakar mısınız? Çok güzel olmuşlar. Daha da mı dolduruyorsun? Daha doldurma. Hepsi sıçrıyor. Karıştırma oğlum. Karıştırma. Hayır. Büyüklerle küçükler karışmasın. Şöyle yan yana getirelim. Çok güzeller. Dur, elini çek, göreceğiz.
Tamam.
Kuzey. Karıştırma anneciğim. Bırakır mısın, görelim. Elini çek. Çok güzel olmuşlar.
Aa.
Beyazlara bakın. Şeffaflar çok güzel parlıyorlar. İşte kocaman orbizler.
Bakın.
Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. El sallayalım arkadaşlara.
Bye bye.